İddianamedeki bütün ifadelerim ortada.
Ekrem'in üstüne toz bile konmaz.
Benim ifadelerimde herhangi bir gerçek dışı hiçbir şey yoktur.
Bizim boğazımızdan bir kuruş geçtiyse Allah bizim bin belamızı versin.
Zaten Sayın Başsavcım bir açıklama yaptı.
Atılan iftiralar var, arkası boş.
Benim de ifadelerim ortada.
Konuşan kişi İmamoğlu suç örgütü davasının en kritik ismi Ertan Yıldız.
Zaten Sayın Başsavcım bir açıklama yaptı. Gayet net bir açıklama yaptı. Benim de ifadelerim ortada.
Savcılık, İmamoğlu suç örgütünün İmamoğlu dışında altı yöneticisi olduğunu işte bu şemayla belirtmişti. O isimlerden biriydi Ertan Yıldız. Resmi görevi danışmanlıktı. Bir dönem İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi İştirakler ve Bağlı Kuruluşlar Komisyonu Başkanlığı görevinde de bulunmuştu. Ancak iddianameye göre örgütün de İ B B iştiraklerinden sorumlu yöneticisiydi. Kültür A Ş, Medya A Ş, Bimtaş. Neredeyse bütün ihalelerde onun adı vardı. İhale süreçlerini yönetmişti. İhaleyi kazanacak firmayı örgüt adına belirlediği, ihale fiyatlarının tespitinde sistem payı olarak rüşvet paralarını önden belirlediği öne sürülüyordu. Ertan Yıldız yirmi bir Mart'ta tutuklandı, sonra etkin pişmanlık hükümleri kapsamında ifade vermek istedi. altı Mayıs'ta yeniden savcının karşısına çıktı. Bildiklerimi tüm çıplaklığıyla açıklayacağım dedi. Sistem adı verdikleri yapının icraatlarını tek tek anlattı. Hatta İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek, Ertan Yıldız'ın itiraflarının yüz yılın yolsuzluk soruşturmasında dönüm noktası olduğunu söyledi.
Etkin pişmanlık bir çıtaydı. İlk başta Ertan Yıldız o çıtayı kırdı. Hatta milletvekilliği teklif ettiler konuşmaması için. Ertan Yıldız bizim için önemliydi. Şöyle önemliydi. Örgütün yönetici kadrosunda İmamoğlu'nun en yakınlarından, çalışma arkadaşlarından birisiydi. Tabii Yıldız itirafçı olunca, bir de tahliye olunca dediler ki ya kardeşim işte bak pislikler saçılmaya başladı. Bunlar artık yavaş yavaş ortaya çıkacak. Örgüt içerisinden birisi çıkıyor itirafçı. Hem kamuoyundaki algıyı da değiştirdi. Daha sonra peş peşe geldi itirafçılar.
Zaten Sayın Başsavcım bir açıklama yaptı.
yirmi dört Özel Haber Müdürü Aytaç Kurnaz, Ertan Yıldız'ın izini sürdü, sonunda ulaştı. Davaya yönelik düşüncelerini sordu.
Bugüne kadarki en kritik isimlerden biriydi Ertan Yıldız ve ona ulaşmak için çok ciddi iz sürdük ve çaba gösterdik. Sonunda ulaştık ve Ertan Yıldız içinde bulunduğu ruh halini de anlattı.
Aytaç Bey merhaba.
İstanbul'u, hatta tüm Türkiye'yi ahtapot gibi saran İmamoğlu suç örgütü davasının iddianamesinde tam bin altı yüz on altı kez ismi geçiyor. İmamoğlu ve örgüt üyelerinin neredeyse her eyleminde onun adı var.
Ünlü Kapasite A V M'deki rüşvet isteme iddiasına ve ihalelerdeki pazarlıklara kadar her yerde onun adı geçiyordu. Hatta yeri geldi C H P içerisindeki kavganın da bir unsuru oldu.
Beni partiden atıyorlar, Ertan Yıldız partide.
Halen adli kontrol şartıyla elektronik kelepçeyle ev hapsinde olan Ertan Yıldız net konuştu. İfademin arkasındayım dedi.
Bu konularda çok konuşmak istemiyorum ben. Zaten Sayın Başsavcım bir açıklama yaptı. Gayet net bir açıklama yaptı. Benim de ifadelerim ortada. İddianamedeki bütün ifadelerim ortada. Benim ifadelerimde herhangi bir gerçek dışı hiçbir şey yoktur. Bu açıdan hani benim bunun üstüne söylemek istediğim bir şey yok.
Ses kaydındaki detaylar ilk kez yapılan bir açıklamanın somut hali. İfadeden sonra basınla ilk teması oldu bu açıklama. Verdiği ifadede anlattığı her detayın altını çizmiş oldu. Ruh hali sakindi. Kendini kapatmış ve dinlenmeye çekilmişti. Ertan Yıldız konuştu ve önemli açıklamalar yaptı. Şimdi merak edilen soru şu: acaba iddianamede adı geçen diğer isimler de aynı cesareti gösterip konuşur mu? Bunu zaman gösterecek.
İddianamedeki bütün ifadelerim ortada.
Ekrem'in üstüne toz bile konmaz.
Benim ifadelerimde herhangi bir gerçek dışı hiçbir şey yoktur.
Bizim boğazımızdan bir kuruş geçtiyse Allah bizim bin belamızı versin.
Zaten Sayın Başsavcım bir açıklama yaptı.
Atılan iftiralar var, arkası boş.
Benim de ifadelerim ortada.